Pandemi şartlarından dolayı sokağa çıkamayan altmış beş yaş üstü ve engelli komşularımızın ihtiyaçlarını karşılamak için Esenler Belediyesi Hızır Acil ekiplerimiz yedi yirmi dört Esenlerimizin hizmetinde.
Esenler Belediyesi Estim Çağrı Merkezi Mustafa ben. İyi günler efendim. Buyurun, size yardımcı olayım. Tabii ki. Talebinizi alalım hemen. Tamamdır efendim. Talebinize ilgili ekiplere iletiyorum. Gerekli müdahale yapılacaktır.
Pandemi sürecinde sokağa çıkamayan altmış beş yaş üstü ve engelli vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu talepler bazen ilaç, bazen gıda olabiliyor. Bunları yedi yirmi dört ivedi bir şekilde yerine getiriyoruz.
Tekerlekli sandalyeye ihtiyacımız vardı. Belediyeye başvurduk. Arkadaşlar getirdi ve çok teşekkür ederim.